Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Ameli tefsir dersimizde Maun suresinin ikinci ayetini inşallah sizlerle işleyeceğiz. Maun suresi daha önceden birinci ayette belirttiğimiz gibi sosyal devlet olmanın esaslarını, daha doğrusu sosyal devlet olmanın önündeki engelleri bizlere verecekti. İlk maddemiz dini yalanlamaydı. Dini yalanlayanlar belli bir sistemi insanlara empoze etmeye çalışıyordu. Neden? Çünkü kendileri bizzat kurdukları sistemle insanları sömürmenin, istismar etmenin, insanların canından, malından, aklından, neslinden ve namusundan, yani zarurat-ı hamsesinden para kazanmanın derdine düşmüş kimselerdi. Yani dolayısıyla baktığınız zaman فَذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدُعُ الْيَتِيمِ ifadesi de aslında bu zaruratı hamseden para kazananların yapacağı veya onların oyununa gelmiş kimselerin bizzat büründüğü psikolojiyi bize gösterecek. Dolayısıyla fezalike, işte bu kimdir? Ellezî yed'u'l yetim. Yani yetimi iten kimsedir. Allah Azze ve Celle artık tekil sigalar ile bizzat bahsediyor. Neden? Çünkü her bir insanın ameli ferdi olarak kendi başına hesabı görülecek. Dolayısıyla fezalike diyerek Allah Azze ve Celle fe burada bizzat takibiyeyi ifade eder. Neden? Çünkü daha önceden de söylediğimiz gibi dini yalanlayanların bir psikolojisi var. Bu psikolojisi yerinde olmayan kimseler böbürlenmeyi, kibirlenmeyi, daima parayı istismar etmeyi, sömürmeyi kendisine karakter edinmiş kimselerdir. Dolayısıyla bu kimselerin yetimi düşünmesi zaten düşünülemez. Yetimi bizzat ezmesi, itmesi düşünülür. Dolayısıyla baktığınız zaman itmek arkadaşlar iki türlü değerlendirilir. Birincisi şekli olarak, ikincisi zihni olarak. Şekli olarak nasıl efendime söyleyeyim bu itme gerçekleşir? Gerçek hayatta, insanın gerçek hayatında bizzat yetimleri hor görerek. İkinci olarak da fotoğraf, video vesaire olunca es geçmez. Ama baktığınız zaman bunun dışında onları var olarak görmezler, yok sayarlar. Dolayısıyla buradaki itmek ifadesi zihni olarak da şekli olarak da ele alınabilir. Dediğimiz gibi şekli olarak bizzat itmenin de kendisidir veya fotoğraf vesaire olunca bizzat ne yaparlar? Geç bunları diye gündemine almazlar. Gündemine almazlar. Yani diyelim ki herkesin elinde telefon var artık. Telefonda artık mazlum coğrafyadan, yetimlerden bahsedildiği zaman bunlarla uğraşamam deyip direkt es geçerler. Zihni olarak ise arkadaşlar itmek nasıl olur? Bizzat kendi içinde, kendi dünyasında yetim olan kimseler bizzat ne olur arkadaşlar? Yok hükmünde olur. Peki yetim niye itiliyor? Buna dikkat edelim. Çünkü bu adamlar güce tapan insanlar. Dedik ya, bir psikoloji var. Bu psikolojiye göre bu adamlar güce taptığından dolayı bir koruması olmayan kimseleri ezmeyi adet haline getirmişler. Dolayısıyla yetim burada sadece efendime söyleyeyim anası babası olmayan kimseler değil, aslında yetimlik bir gücü, dayanağı olmayan kimselere de verilen isim olarak alınabilir, alınmalıdır. Dolayısıyla mazlum coğrafya için de şiddetli bir şekilde gerçekleşen bir fotoğraftır yetim olmak. Dolayısıyla Rabbim bu noktada ümmeti Muhammed'i yetimlikten kurtarsın diyoruz. Duamız bu yönde. Dolayısıyla sadece yetim demek annesi babası olmayan demek değil. Aslında buradaki yetim nedir bizzat? Korumasız olan, güçsüz olan, dayanağı olmayan, dünyevi manada dayanağı olmayan kimselerin bu kimseler tarafından, psikoloji bozuk kimseler tarafından itilmesi kastediliyor arkadaşlar. Dolayısıyla baktığınız zaman bu yetimi itme meselesi bir psikolojinin göstergesi. Eğer bu psikolojiyi niye Allah Azze ve Celle bizzat önümüze getirdi diye sorarsak, din arkadaşlar bu adamları sınırlayan bir vasfa sahip. Nasıl? Baktığınız zaman dini inanışın her ne din olursa olsun belli sınırları vardır. Yani fıtratın gereği olarak bazı dinlerde de fıtrata uygun şeyler olabilir. Ama baktığınız zaman İslam kadar hiçbiri bu dini meselelerde insanın yaşamını standart hale getirebilecek düzeyde başarılı olamamıştır. Olamaz da, çünkü Allah katında sadece tek din İslam'dır. Ehli kitap nesk olmuş dinlerin sahibiyken bunun dışındakiler zaten uydurmadır. Bu yüzden arkadaşlar Yahudi neyi istiyordu? Bizzat dini saf dışı bırakmayı istiyordu. Çünkü din insafı içerisinde barındırdığından dolayı bir miktar insanın kötü fiiller yapmasına, sömürmesine, çalmasına vesaire Engel olacaktı. Ama baktığınız zaman artık o dini yalanlatıyor ki, insanların dini hassasiyetini azaltıyor ki artık yetim itilsin, yetime verme, yetime gözetme durumu ortadan kalksın, sadaka kurumu ortadan kalksın. Bir sonraki ayette bunu daha iyi anlayacağız zaten. Bununla beraber kendi sömürü düzenlerinde herkes kendi karnını doyurmanın bencilliği içerisinde olsun. Dolayısıyla bu adamlar bunu yapıyor. Yani sadece yetimi itmiyor, yetimi ittiriyor. Dini yalanlamıyor, dini yalanlatıyor aslında aynı zamanda. Neden? Çünkü din belli bir sisteme, yani onların kuracağı sömürge sistemine, kapitalizmaya engel olan bir vasfa sahip. İslam ise bunun ötesinde hayatın her tarafına hitap ettiği için baş düşmanları İslam'dır. Baş düşmanları Müslümanlıktır. Baş düşmanları bizzat Müslümanlardır. Müslümanlara her zamankinden, diğer dinlerden daha fazla zulmederler. Diğer din mensuplarından daha fazla ezerler. Dolayısıyla arkadaşlar bu noktada sosyal devlet olmanın önündeki ilk engel dini yalanlamak iken ikinci engel yetimi hor görmektir. Bir de şöyle bir durum vardır. Yetimi, yani korumasız olanları eğer gözetirseniz orada insanlık insanlığına kavuşur. İnsanlığına kavuşacağı için insanların birbirine kenetlenmesi daha fazla meydana gelir. Daha fazla meydana geleceği için o toplum daha sağlam bir toplum olarak insanlığa yarar sağlayacaktır. Rabbim bu noktada İslam coğrafyasını gerçek manada toplumun, medeniyetin kurulacağı, refahın, huzurun getirileceği düzeyde bu ayeti yaşamamızı nasip ve müyesser eylesin. Dolayısıyla bu ayetle amel etmek istiyorsak öncelikle yetimlerin ve yetimin temsil etmiş olduğu o korumaya, dayanağa ihtiyaç duyan kimseleri mutlaka gündemimize almamız gerekiyor. İkinci olarak dini yalanlatanların aslında bencillik psikolojisiyle beraber egoizmi aşılayarak insanlığı her türlü açıdan istismar etmek için, sömürmek için bu tavırları sergiletmeye çalıştığını bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla durumun, dünyada meydana gelen olayların mutlaka ardında bize empoze edilen, bize zerk edilen bir durumu olduğunu, bir sebebi olduğunu mutlaka aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor efendim. Dolayısıyla Rabbim bu ayet-i kerimeyle amel etmemizi nasip ve müyesser eylesin. Toparlarsak bu diyerek yalanlayanların ve onların avanelerine dikkat çekerek şimdi sıfatlarını verecek. Yedu'u itmek, itmek şekli olur, zihni olur. Yetim, yetim burada Sadece ne değil, annesi babası olmayan değil, bizzat korumaya muhtaç olan, dayanağı olmayan kimselere verilen isimdir. Mazlum coğrafya için ise bu yetimlik daha şiddetli bir şekilde ortaya çıkıyordur. Dolayısıyla Yahudi dini yalanlatıyor ki insanların içindeki o insaf, vicdan duygusu gitsin artık diye. Çünkü başka türlü kapitalizmi ayakta tutamaz. Şimdiye kadar bununla ayakta durdular. Bundan sonra artık yine dinsizleştirme, tek tip insan modeline geçmeyi arzulamaktalar. Rabbim onların tuzaklarını da başlarına makus eylesin diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.